Herkese merhaba. Bugün sizlerden en çok aldığım sorulara istinaden bu videoyu çekmek istedim. Bu benim ilk konuşmalı videom. Saçlarımla ilgili çok soru soruyorsunuz. Nasıl uzadığını, nasıl bu kadar gür olduğuyla ilgili. Öncelikle sizlere dökülmesini nasıl durdurduğumu ve nasıl uzattığımla ilgili şampuanımı göstermek istiyorum. Ben Bioxcin'in siyah sarımsak şampuanını kullanıyorum. Bu şampuanı kullandığımdan beri özellikle bu virüs döneminden dolayı streslerden saçlarım dökülmeye başlamıştı. Bu şampuanı kullandığımdan beri saçlarımdaki dökülme gözle görülür bir şekilde azaldı. Onun dışında saç uzatmasıyla ilgili de çok başarılı diyebilirim. Daha önceden bu siyah sarımsağı değil ama farklı bir versiyonunu kullanmıştım. Saçlarımı kısa kestirdiğim zaman gayet güzel uzatmıştı. Uzatmasını ve dökülmesini engellemesini çok seviyorum. O yüzden öneririm. Bir deneyin isterseniz eczanelerden bulabilirsiniz.